Boynumda.
M. Koç bir teşekkürler.
Oysa türkü tadında yaşamak isterdim. Ölmek ne garip şey anne. Uçurumlar ki sende büyür, dağlar ki sende göçer.
Mazlum Adam Ali teşekkürler.
Ben bayrak derim, çiçek derim, çam diplerini açmış kanatlarını kozalak derim. Gül yanaklı çocuğa benzer, yine de oğlunu kaybetmek ne garip şey anne.
Eden Gökçe teşekkürler.
Her kavgada ölen benim, bayrak tutan, çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim, aşk benim.
Doktor İbrahim Akış teşekkürler.
Bekle beni anne, bir sabah çıka gelirim. Bir sabah anne, bir sabah, acını süpürmek için açtığında kapını. Adı başka, sesi başka, nice yaşıtım.
Hülya Çağlatıcı teşekkürler.
Koynunda çiçekler, koynunda çiçekler, çiçekler içinde bir ülke getirirler. Kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak bekledim. Uzarken ellerim, kulağım kirişte, ölümü özledim anne, yaşamak isterken delice.
Günaydın Seh teşekkürler.
Ah verebilseydim keşke, yüreği avucunda koşan her bir anneye. Tepeden tırnağa oğula ve kıza kesmiş bir ülkeye armağan. Düşlerimle sınırsız, diretmişliğimle genç, şaşkınlığımla çocuk devrederken sırdaşıma, usulca açıverdi yanağımda tomurcuk. Şeyh Bedrettin'i düşün, Böplüce'yi, insanları düşün anne. <laughs> Düşün ki o an yüreğin sallansın. Düşün ki o an güneşli güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk havalansın.
Ferdi Öztürk 03 kere teşekkürler. Seni herkes gördü. <laughs>
Ne garip şey anne. Bayram kartlarının tutsaklığından aşırıp bayramı sedef katmanlı bir kutu içinde vermek isterdim çocukların eline. Sonra benim güzel annem damdan düşer gibi vurulmak isterdim bir kıza. Kefenin cebi yok, koynuma yıldız doldurmuşum. Koşun çocuklar koşun, sabah üstüme üstüme geliyor. Kısacası güzel annem. Bir babayı düşünürken ürpermek yok, bir kocayı düşünürken ürpermek yok. Gülmek, umut etmek, özlemek ya da mektup beklemek ölmüş olan birinden. Ölmek ne garip şey anne.
Kan Hüseyin iki kere teşekkürler.
Uçurumlar ki sende büyür baba, dağlar ki sende göçer anne. Ben bayrak derim, çiçek derim, çam diplerini açmış toprak derim. Gül yanaklı çocuğa benzer, yine de eşini yitirmek ne garip şey anne.
Her kavgada ölen benim, bayrak tutan, çarpışan. Her kadın toprağı tırnaklayarak doğurur beni. Özlem benim, kavga benim, aşk benim.
Onur Akgün 34.
Bekle beni anne.
Teşekkürler.
Bir sabah çıka gelirim. Bir sabah anne, bir sabah. Kapını süpürmek için açtığında kapını. Bekle beni anne, bir sabah gelirim. Kapını süpürmek için açtığında kapını. Adı başka, sesi başka, nice yaşıtım. Koynunda çiçekler, koynunda çiçekler, çiçekler içinde bir ülke getirirler.
Ay kıyamam. Ağladı ya. Ağlattırdın annene bak.
Yalan söyleme be, ağlamaz.
Ağlıyor.
Vallahi ağlamaz.
Kıyamam. Kapat.
Ağlamıyor be.
Ağlıyor, kıyamam.
Yalan söyleme.
Ağlıyor, kıyamam.
Vallahi.
Kıyamam.
Niye ağladın ya? <laughs> Vallahi ağlayacağını bilmiyordum. Benim suçum yok arkadaşlar.